Salih'in başka yakını olmadığı için seni çağırmak zorunda kaldık.
Eski kocamın cenazesini ne yapacağım ki ben? Dirisinden ne hayır gördüm.
Eğer istemiyorsan cenazeyi teslim almak zorunda değilsin.
Almazsam ne olur?
Kimsesizler mezarlığına gömülür.
Ama kızın yarın öbür gün babasını merak edebilir. Belki mezarını ziyaret etmek de ister. Ha?
Hiç sanmıyorum. Kızım akıllıdır benim. Babasının ne halt olduğunu da iyi bilir. Salih nereye gömülürse gömülsün. Umurumda değil.
İyi, sen bilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sayın Savcım.
Sizi burada bulacağımı tahmin etmiştim.
Yine ne yaptık Sayın Savcım?
Komiserim, böyle kinayeli laflara gerek yok. Ayrıca Seray Hanım'la bu kadar sık görüştüğünüzü bilmiyordum. Bir tuhaflık yok mu komiserim? Salih sizi sakat bıraktı. Siz onun eski karısıyla arkadaş oldunuz.
Hiçbir tuhaflık yok savcım.
Arkadaşlığımızın size bir mahsuru mu var?
Elbette yok. Her neyse. Selin komiserim, vaktiniz varsa sizinle yalnız konuşmak isterim.
Tamam, ne zaman?
Şimdi. Bize biraz müsaade eder misiniz?
Sus sana.
Selin komiser senin şeyin değil mi?
Ha.
Çok güzel kadın. İyi bulmuşsun. Yani yakışıyorsunuz da.
Anladığım kadarıyla Mesut komiserle uzun soluklu bir ilişkiniz var.
Ben neden sorduğunuzu anlayamadım ama evet, bir ilişkimiz var.
Peki. Bu da sizi Mesut Güner'in en yakınındaki birkaç kişiden biri yapıyor. Size onun hakkında birkaç soru sormak istiyorum.
Yanıtlamak zorunda mıyım?
Yanıtlasanız iyi olur. Ama mecbur değilsiniz.
O halde susmayı tercih ederim Sayın Savcım. Mesut hakkında onun gıyabında konuşmak beni rahatsız eder.
Peki sizi başka ne rahatsız eder? Mesela Seray'la uzun süredir görüşüyor olması. Sizce bu ne anlama geliyor?
Hiçbir anlama gelmiyor.
Salih meselesi kapandı. Adam öldü. Ama Mesut komiser adamın eski karısıyla hala iletişim halinde. Ya bu bir tek bana mı garip geliyor?
Mesut yardıma muhtaç birine yardım ediyor savcım. Hepsi bu. Altında başka bir şey aramanızı tavsiye etmem çünkü bulamazsınız. Ben gidebilir miyim?
Sorularım daha bitmemişti.
Ama benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.